Yalnız ucunu çıkar, evet.
Ya zaten sokamadım ki, nasıl çıkartayım anlamadım ki şimdi ben.
Hepsini çıkar.
Hepsini mi çıkarayım?
Ay ne adamsın ya. Tamam, bir elini çek.
Ha tamam çektim.
Bırak be. Bir dakika, bir dakika.
Ama tek elle olmaz ki, ama tek elle olur mu?
Bir dakika.
Ha?
Olmaz.
Olmaz.
Bozuk galiba ya.
Nesine bozuk ya? Bin yıl, bin yıl ama bin yıllık ya.
Olmuyor yani, olmuyor. Yapamıyoruz. Yapamıyoruz.
Usta? Ne yapıyorsunuz siz burada? Ne takıyorsunuz? Bu kim?
Usta takmaya çalışıyoruz da olmuyor bir türlü. Bir türlü olmuyor.
Ne?
Çeyrek altın getirmiş Mesut komiser. Sağ olsun.
Ha.
Beceremedik, takamadık yani.
Ha ha ha. O, o muydu derdiniz?
Ee, herhalde yani. Sen ne sandın?
Ee, ben ben yok canım. Ne sanacağım ya? Tövbe tövbe. Ne sanacağım?
Ha, e, usta siz tanıştınız mı? Esma Hanım. E, bu da bizim ekipten Hüsnü Komiser.
Merhaba.
Merhaba, memnun oldum.
Memnun oldum.
Eh.
Varsa vaktiniz bir çay ısmarlayayım mı size?
Ee,
Var var var. Var var olmaz olmaz mı ya tabii. Var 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 var.
var tabii. Var. <clears throat>